Haydi bismillah diyelim. Bir tane dokuz geçerse duracağım bu arada, bilginiz olsun. sekiz geçerse durmuyorum. dokuz geçerse bir tane duruyorum. Ee, artı dokuza basılan itemlerin sahibine soracağım. Bilginiz olsun. Yani devam edeyim mi? Senin itemini basayım mı diye. Çarkı sadece yedi itemler için çeviriyorum arkadaşlar. dokuzlara zaten çark ihtiyacımız yok. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane mi arkana var? sekiz, on, on iki. on iki tane item olması lazım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki item var. Başlıyoruz. Dorion üçte basacağım. Burada hissettim. Beyler çarkı çevirip çevirip basacağım. Şarkı açıyorum. Ver slot. Koydum Vixen'ini. Ver slot. <laughs> Yılmaz ne demiş? Ben dedim demiş. Bakacağız. iki, dört, altı. Alparslan iki, dört, altı.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear.
Vallahi çok istiyordum geçmesini de. Kısmet değilmiş kanka. Ben bunu niye çevirdim? Bu ya, ha, doğru yeri çevirmişim, tamam. Alparslan'cım kısmet değilmiş be kankam. Olmadı. Kimin itemde sıra? Elzeyn Golden Snake yedi arkadaşlar. Elzeyn'in Golden Snake'e basıyoruz. Burası Golden sekiz hayırlı olsun arkadaşlar. Abi sıradaki arkadaşı da belirleyelim. Çok bekliyoruz yoksa arka arkaya basalım. Sıradaki arkadaş kimmiş? Pawn. Ryan Pawn. Ryan Pawn'cum. Sırada sen varsın. Bilgin olsun.
Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Low, keep running, I'm running.
Beyler hayırlı uğurlu olsun. Ray and Poe'nin item geçiyor. Ee, Foviak kırk bir abonelik hediye etmiş. Teşekkürler Foviak'cığım. Bu arada liste sıfırlanmış. Adam bir abonelikle lider oldu amına koyayım. Ee, beş K hayırlı olsun diyen var. beş bin T L herhalde. Bilmiyorum ne kadar olduğunu şu an. Devam ediyoruz abi. Çeviriyorum. Arka arkaya iki tane sekiz almışlığım var burada. Çevir gelsin. Çevir gelsin. Sıradaki arkadaş Var Sky geliyor. Ufurukçu Var Sky'e sekize deniyoruz.
Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Elze'nin ayaklığı basıyoruz arkadaşlar. Elze'ncim ayaklığı koydum. Tamam mı? Şunu şuraya koydum. Hissettiğim yere koyuyorum. Bunu buraya attım. Şununla basıyoruz herhalde. Şunu da şurada hissediyorum ama burası sanki ya. Ya da dur. Ayaklık. Arkana. Kağıt, şu kağıdı verdim. Bu kağıdı koydum. Şunu da şuraya koyduk. Abi böyle basacağım. sekiz gelirse çok güzel olur. Umarım gelir. <clears throat> Arkadaşlar Elite Chest yardımlaşması var. Bakın tekrar söylüyorum. Bunu çok hızlı yapmam lazım. Elite Chest'lerinizi hazırlayın. dört Elite Chest bir katılım. Donate'le katılmak isteyen iki yüz T L atsın. Şunu çok hızlı yapıp iki gibi çıkmam gerekiyor. Şu itemlerden güzel bir drop alalım. Sonra Elite Chest'e geçeceğiz. Buradan da beş altı bin T L bir kişiye veririz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Elzeyn geliyor, sekiz var ayaklığın, hazır mısın? Zınk! Headshot geldi. Aga be, olmaz ki. Şu Hatred geçecek sanki, öyle hissediyorum ama. Kimde sıra? Hatred'a geldik. Hatred dedim, Hatred'a geldik. Hatred geçerse çok güzel.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run.
Hayırlı olsun kardeşim. <clears throat> Kaç K kaldırdım bilmiyorum ama güzel para. Güzel para. Şarkı çok kötü. Şarkıyı ben açmadım kanka. Güzel para. Yani tertemiz. yirmi K'sı var mı arkadaşlar bunun? Bence yirmi bini vardır bunun ya. Bir tane de Golden sekiz aldık. yirmi beş K. Şuradan dokuz almamız lazım bir tane. Getirin itemleri. Dur devam. Devam abi. E, itemin sahibinin ismini hatırlamıyorum. Hayırlı olsun sana da kardeşim. Çeviriyorum chat. Açık mı ekran? Aynen. Çevir gelsin. Çevir gelsin. Sıra kimde bakalım. Sıradaki, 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 sıradaki Yakamoz Elit Golden Snake. Lan bu da sekiz olursa var ya, G M destek yayına hoş geldiniz. Yakamoz Elit. yirmi kişiyi sevindirmen lazım. yirmi tane kardeşimizi abone etmen lazım. Yani yirmi abonelikten bana para gelmiyor bu arada kanka. Ben kendim için istemiyorum. Chat'teki arkadaşlar için istiyorum. Teşekkürler kardeşim. yirmi beş bin T L hayırlı olsun. sekiz Golden geliyor. Hazır mıyız? Zıp! G M destekli yayın. Ver oğlum. Arkadaşlar son Golden Snake kimin? Kiminmiş? Sortiye. Ya ben bu Sortiye'nin iteminin geçmesini istiyorum açıkçası. Gerçekten umarım bu adamın itemi geçer. Sortiye'ye nerede basalım? Şunu şuraya koyduk. Tamam mı? Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bunu da şuraya dayadım. Sortiyeciğim, umarım Golden sekiz gelir.
Can you feel it wrapped around your soul with no control?
Bak tekrar söylüyorum. Şu item Elzey'nin, şu item Black Rose'un, bu item Cheers'ın, şu Hatred Blade bizim Samet'in. Hisset yazmış. Tamam Elzey'inci.
You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness is my old friend. You
Cheers. Beyler sıra Cheers'ta. Cheers'ın sekiz Golden Snake'e geldik. Umarım güzel olur. Nereye koysam? Elzeyn var ya bak. Elzeyn bize bu itemi verdiğinde dedi ki bu item dokuz olacak. Tamam mı? Umarım inandığı gibi olur. Pardon Elzeyn diyorum. Cheers. Ver ayarımı ro. Gelmeme şansı yok. Cheers sen bu iteme çok inandın ya. Vallahi iki gün önce itemi verdiğinde de söylemiştin. İnşallah istediğin gibi olur. dokuz biraz zor ama basacağız artık. Bakalım ne olacak. iki sekiz geldi. Bir tane de dokuz koyalım şuraya. <clears throat> Oğlum ne oluyor lan? Millet yedileri sekize basıyor. Ne oluyor lan? Adam yedi... Lan nasıl basıyor bu böyle? Bize case atmaya gelmiş. Umarım biz de onu atarız. Bir tane item geçtiğinde sol alttan basacağım beyler. Söylüyorum size. Moru gördüğüm gibi basarım. Ver lan dokuzu. Ha siktir ya. Yapma be. Samet.
Efendim.
Slot söyle Samet.
Kanka Doğukan ne dedi? En sağ diz hepsini dedi. Enes
En sağa diziyorum. Enes ne dedi?
Enes içime doğdu diyordu en son.
Ben söyleyeyim mi? Bütün slotları doldur.
En sağ diyor Doğukan. Doğukan en sağ diyor. Kanka Hatred rün, rünlüğü basama.
Tam en sağ alt alta dizmiyor muyum en sağa?
Aynen rünlüğü basama ha.
Kanka bu hangi hatred? Yanlış hatred.
Tamam rünlüyü basacağım. Rünlüyü. Dex bonus üç rünlü.
O rünlü değil. Aynen o rünlü.
Yayın geç. Bir G B'de para koyuyorum.
<clears throat> Ha, tamam.
Tamam mı?
Murat hepsini koyduktan sonra oraya elit elit chest koyabiliyor musun kanka?
Murat sol, sol tarafa da şu şeyleri koysana. Epic aksesuar şeyler var ya, şartlar. Epic şartlar.
Aksesuarları doldur ya.
Hepsini doldurayım mı Samet?
Doldur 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 doldur.
Doldur kanka.
Koy sol tarafa doğru koy.
Doldurdum amına koydum.
Koy sol tarafa koy. Sol tarafa koy.
Koydum her yere ama basılmıyor böyle şu an. Fail oluyor.
Şey şey e, weapon shard koy.
Basılır basılır.
Basılmıyor kanka bak preview,
Basılıyor.
Basılıyor basılıyor.
preview atamıyorum ama.
Basılıyor.
Ama basılıyor.
İtem basılıyor mu Samet böyle?
Evet.
Aha.
Vallahi bilmiyorum, basılıyor herhalde.
Ee, kanka sen yüz M koymuşsun, ondan göstermiyor. Bak doksan yedi M para kalmış.
Aa doğru, doksan yedi var, doksan beş M koyalım.
Koy kanka.
Chat adamsınız lan.
Server.
Samet geliyor mu dokuz Hatred Blade Samet?
Server'ın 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 ikinci dokuz yetisi hayırlı olsun.
Server dayağı doyacak Murat bas. Bas.
Abi gelir mi? Ya ben Cheers'ın itemi geçecek dedim de geçmedi.
Gelir gelir.
Yazık oldu.
Hadi Murat, biz itemi sattık, sen fırından çıkartmanı bekliyoruz ha.
İtem, item satılma oğlum şu an.
Oğlum geçerse ne güzel olur. Samet bas dediğinde basacağım tamam mı? Confirm'de bekliyorum.
Tamam.
Dur.
Kanka sen kendi hissettiğinde bas ya.
Yo yo Samet sen bas de ben hissetmiyorum oğlum,
Bence de ben çok erken söylüyorum çünkü.
O iş öyle olmaz kanka.
sen bas dediğinde. Sen hissettiğinde bırak de.
Bak bir şarkı aç kanka. Sev, en sevdiğin şarkı aç. En güzel yerinde bas. Nasıl fikir?
Kanka Müslüm, Müslüm Gürses aç amına.
Al işte.
Açıyorum lan.
Al işte amına.
Dur dur. Müslüm Baba'yı küçümsemeyin oğlum. Bir tane Müslüm Baba'nın
Vallahi küçümsüyorlar.
Küçümsemekten değil kanka.
bir tane şarkısı vardı.
Ee,
Neydi ismi?
Hasret rüzgarları.
yakarsa dünya
Hasret rüzgarları bak onu da söyledi yani.
Yok yok.
ya da yakarsa dünyayı garipler yakar.
Abi en güzel parçasını açtım Müslüm Baba'nın. Affet beni dediğinde basıyorum amına koyayım. <laughs>
<chuckles>
Tamam mı?
Geldi mi diyorsun?
Bilmiyorum.
Hı?
Geçerse ortalık karışır. Demirci vermezsen sikim seni demişti Okan. Ben bu demircinin amına koyayım ya. Bu işten en karlı kim çıktı abi? Bu adam çıktı. Neyse hayırlı olsun. İki tane yirmi beş bin T L'lik item aldı. Samet.
Sağlık olsun amcaoğlu.
Olmayınca olmuyor kardeşim. Ben bu işten en karlı iki tane adam iki tane yedi item getiriyor.
Vallahi öyle.
iki tane sekiz alıyor. Böyle iş mi olur?
Kanka hayırlı olsun. İyi, iyi oldu ya.
İyi oldu, iyi oldu.
Kanka adam üç G B iki silahını da aldı.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.